Hello, Pororo!
Oh, oh, oh. Eddy Ay'a gidiyor.
Aa, gerçekten harika. Günün birinde Ay'a gidebilseydim ne kadar da güzel olurdu. Aa, aslında bu mümkün olabilir.
Eddy bu sefer ne yapıyor acaba?
Ne?
Ne?
Gerçekten, uzaya gitmeyi mi planlıyorsun?
Gerçekten uzaya gitmeyi mi planlıyorsun?
Evet.
O, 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 bununla mı?
Aa.
Eddy, bunun işe yarayacağından emin misin?
Evet, hiç de öyle sağlam.
Merak etmeyin. Ha? Ha?
Krank krank.
Pekala, hazırım. Peynir. Yakında dönerim. Aa. Oh. Yahu! Ha! Ah! Ah! Ha! Hmm. Hmm, bir uzay mekiği.
Oo, harikasın Eddy.
Bu uzay mekiğini sen mi yaptın?
Aa,
Aa,
Elbette.
buna mı binip gideceksin?
Aa, tabii ki. <laughs> Yakında dönerim. <laughs>
Aa!
İlk aşama tamam. İkinci aşamaya geçiyoruz. Ah! Ah! Yine ne oldu? Ah! Ah!
Olamaz. Yine başaramadı.
Ah, bu Eddy.
Oh.
Aa.
Hmm.
Eddy, sana iyi yolculuklar. Dilerim güzel bir seyahat olur.
Teşekkür ederim. <laughs> Göreceksiniz, bu sefer başaracağım. Hoşça kalın.
Güle güle.
<laughs> Kalkış için hazırız.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Evet, sonunda kalkıyoruz. Ha ha ha. Ha, türbülans çok güçlü. Ah. Ha. Şimdi her şey yolunda. Ha? Yoksa geldim mi? Ha? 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 Bu dünya. Ah, başardım. Sonunda Ay'a geldim. Eddy sonunda Ay'a ulaşmayı başardı. <laughs> Ha? Bu, bu benim fincanıma benziyor ama çok garip. Aa, bu çok garip gerçekten.
Ha? Neler oluyor?
Olamaz. Küçük bir hata yapmışız. Eddy her şeyi öğrenebilir.
Kronk, evi iyice topladığına emin misin?
Ah, ah, ah.
Aa.
Aa?
Bu da bir teleskopa benziyor. Ama bu çok garip. Ayda olduğuma eminim.
Aa.
Aa? Ah, ah, ah. Ha ha ha. Ha.
Hı? Aa, sizce Eddy arkadaşlarının bu oyununu öğrenecek mi? Ne dersiniz?
Kronk, Kronk, Kronk. E, e, e. Oh, oh. Eddy'yi kurtarmak.
Eddy bugün bir uzay yolculuğu yapacak. Onunla birlikte gidelim mi?
Görüşmek üzere çocuklar.
Ya başına bir şey gelirse?
Endişeleniyorum.
Buna hiç gerek yok.
Ben endişe etmiyorum.
Ha? Sevindim. <laughs>
Başarılar.
Dilerim sağ salim dönersin.
Merak etmeyin. Yakında görüşmek üzere. Ah. Hadi gidelim.
Geri sayım başlıyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç,
Aa, dilerim her şey yolunda gider.
Ah, ah, uçuş başlıyor.
iki, bir. Kalkışa geçiyoruz.
Yaşasın! Başarılı bir kalkış oldu. Aa, aa, ay, ay, aa, aa, tuhaf bir şeyler oluyor. Aa, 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 aa.
Ve sulara gömüldü.
Aa!
<laughs>
Aa! Ay, ay. Aa, aa, ha, ne oldu böyle? Ha? Aa, bu bir köpek balığı. Hayır, bu kapıyı sana açmayacağım. Ah, ah, aha. Ay, ah, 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 ha. Ay, sonunda gitti. Kurtuldum. Bir sürü köpek balığı.
Olamaz. Eddy'nin başı dertte.
Ne?
Eddy'nin uzay gemisi okyanusun derinliklerine gömüldü. Peki şimdi ne olacak?
Ben gidip bakayım.
Ben de seninle geleceğim. Evet.
Ben de geleceğim.
Okyanus çok tehlikeli. Ayrıca ben yüzme biliyorum. O yüzden ben gideceğim.
Kronk.
Üzülme Kronk. Burada bekle.
Dikkatli ol. Dikkatli ol.
Tehlikeden uzak dur.
Tamam.
Tamam. Birazdan döneriz.
Teti, hadi gidelim.
Tamam.
Ha?
Güle güle.
Güle güle, dikkatli ol.
Dikkatli ol.
Oh. Aa.
Aa, Eddy'nin uzay gemisini göremiyorum.
Biraz daha derine inelim.
Aa, işte. Okyanusun zeminine saplanmış.
İşte geldik.
Kapısına doğru git. Ha? Aa, köpek balığı.
Oh, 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 çok büyük bir balıkmış.
Aa, aa,
Merhaba balık.
aa, ay.
Oh, burada ne çok balık varmış.
Aa, aa, ay, dedi.
Oh, Ha?
Köpek balıkları tehlikelidir. Onlardan kaçmalıyız.
E, pekala. E, e, gitmem gerek. E, sonra görüşürüz. E, hoşça kalın. E, e.
Aa, acele et, daha hızlı git.
Oh, tamam.
Aa, onları göremiyorum. Kronk kronk.
Oh, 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 oh,
İşte Teti.
Yaşasın. Ee?
oh.
Aa, ay.
Köpek balıkları Teti'nin peşinde.
Ha, ha, Teti geliyorlar.
Gerçekten mi? Oh, pekala.
Aa!
Oh.
Aa!
Oh.
Ay. Aa! Aa!
Oh, oh, oh.
Aa! Aa! Ay! Aa! Oh! Oh! Ay!
Oh, oh. Çok eğlenceli. Oh.
Ay! Aa!
Neden hala yüzeye çıkmadılar? Dilerim kötü bir şey olmamıştır.
Ha?
Oh.
Aa! Aa!
Bu çok eğlenceli. Oh.
Hayır değil Teti. Bırakın peşimizi köpek balıkları. Gidin buradan.
Olamaz. Köpek balıkları onları çembere aldı.
Oh.
Ha? İşte oradalar.
Rodi. Eh, bu halatın ucunu tutar mısın lütfen?
Ee, bu halatın mı?
Evet. Ben şimdi suya gireceğim. Sana işaret ettiğim zaman beni yukarı çek.
Peki, tamam.
Hayır Pobi, hayır.
Merak etmeyin.
Aa, şimdi ne yapacağız?
Hey, buraya bakın. Hop. <laughs> Merhaba, ben sevimli ayı Pobi'yim.
Oh, Pobi.
Oh, oh, oh.
İzninizle sizin için dans edeceğim.
Tombul küçük şirin kuzucuk acıkmış me me me.
Pobi ne yapmaya çalışıyor? Pororo, Teti.
Anne koyun tamam kuzucuğum demiş. Yemek hazır me me me.
Pobi köpek balıklarını oyalarken siz de gidip Eddy'yi kurtarın. Tamam.
Yemek hazır me me me.
Dikkat edin.
Anne koyun tamam
Hadi gidelim Teti.
Ha?
kuzucuğum demiş.
Tamam.
Gel buraya me me me. Hemen koşmuş evine. <laughs> Teşekkür ederim.
Aa, aa, işte orada.
Ay ay, nasıl çıkacağım buradan?
Eddy!
Ha?
Köpek balıkları gitti. Artık dışarı çıkabilirsin.
Gerçekten mi? Hemen geliyorum. Ah, ay.
Eddy dışarı çıktı ve arkadaşlarına katıldı.
Ah. Ha.
Oh, pekala. Şimdi bir şarkı daha söyleyeceğim. Hı?
Ha?
Aa, evet, şarkımı nasıl buldunuz? <laughs>
Teti sağ salim geri döndü.
Ee, e, arkadaşlar, dansımı seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ama artık gerçekten dönmek zorundayım. <laughs> Sonra görüşürüz. Tamam Rodi.
Pobi bana işaret gönderdi.
Hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın. <laughs>
Elimi tut Pobi.
Aa, teşekkür ederim Rodi.
Başardım.
<laughs>
İşte Teti.
Ah, ay, işte geldik.
Arkadaşlar
Merhaba.
Ay, şükürler olsun, iyi olmanıza çok sevindim. Sizin için çok endişelendik.
Pororo ve Teddy beni kurtardı.
Krank krank. Aslında bütün işi Teddy yaptı.
Aa, sağ ol Teddy.
Şey, hayır. Pororo ve Pobi olmasaydı bunu asla başaramazdım.
Aslında bana da Rodi yardım etti.
Ben sadece halatı çektim.
Pekala. Hepimiz Eddy'nin kurtarılmasına yardımcı olduk.
Evet.
Geri sayım başlıyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kalkışa geçiyoruz.
Eddy'nin uzay gemisi gökyüzüne yükselmeye başladı.
Ha? Aa. Lopi'nin hediyesi.
Eddy, bugün Poto ve Piti'nin uzay gemisi onarımına yardım ediyor.
Ha, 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 tamam. Evet, oldu işte. <laughs> Yaşasın. Onardım, çalışıyor. Piti, bir deneme uçuşu yap hadi.
Pekala. Bir, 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 bir. Uçuyor. Evet, gerçekten uçuyor.
Gerçekten başardın Eddy.
Aferin Eddy.
Sizin adınıza çok sevindim.
Teşekkür ederiz.
Artık evinize dönebilirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar,
Ha?
Birazdan kendi gezegenimize döneceğiz. Evet.
Ne?
Krong.
O.
Krong krong.
Ama oradaki arkadaşları da dönmelerini bekliyor.
Krong krong.
Aa,
Güle güle.
<laughs> Güle güle.
güle güle.
Harika zaman geçirdik. Teşekkür ederiz.
Poto ve Piti ile vedalaşma zamanı.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Poto, Piti.
Hoşçakalın.
Bir dakika bekleyin. Bunu alın. Ev yapımı kurabiye. Çok sevmiştiniz.
Sağ ol Lupi.
Kurabiye istediğiniz zaman bizi ziyaret edebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Güle güle.
Güle güle. Güle güle.
Hoşçakalın.
Poto ve Piti'nin uzay gemisi yükselerek uzay yolculuğuna çıkıyor. Güle güle Poto, güle güle Piti. Poto ve Piti'nin gezegeni Toti göründü. Ve uzay gemisi gezegene iniş yaptı.
Poto ve Piti sonunda sevgili dostlarına kavuştu.
Tadına bakın kurabiye, kurabiye.
Aha, olamaz. Lupi'nin yaptığı tüm kurabiyeleri bitirdiler.
Hmm.
Umarım güvendedirler.
Kronk kronk.
Pororo ve arkadaşları Lupi'nin evinde toplandılar.
Poto ve Piti evlerine varmış mıdır?
Herhalde. Sizin de canınız sıkılıyor mu?
Sıkılıyor.
Kronk. Kronk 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 kronk.
Ne?
Kronk.
Ah, bu Poto ve Piti.
Kronk. Kronk kronk.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Gelmenize çok sevindik.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar gelin.
Kronk.
Aa.
Hadi hepiniz gelin.
Bunlar benim Toti gezegeninden arkadaşlarım.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Tamam.
Ha?
Yediğiniz o kurabiyelerin hepsini Lupi yaptı.
Kronk. Ha? Anlamadım, neler oluyor?
Hayatlarında hiç bu kadar güzel kurabiye yememişler Lupi.
Sahi mi? <laughs> Bekleyin. Kim kurabiye yemek ister?
Lupi'nin kurabiyeleri muhteşem. Bu sayede Poto ve Piti, Pororo ile arkadaşlarını görmek için geri döndü. Tabii Toti gezegeninden yeni arkadaşlarla birlikte.